Şimdi başlıyoruz. Victor'umuzu aldık. Orta koridordayız. Karşımızda Canon var. Güzel ve zevkli bir maç geçirmeyi planlıyoruz abi. Master Ligi'ndeyiz. Doğru düzgün oynarsak bu maçı kazanabileceğimizi düşünüyorum. Şu ekran kaydını şöyle sola alalım. Ekran kaydını sanırım siz görmüyorsunuz. Hiç de dikkat etmedim açıkçası. Karşımda Canon var. Ben Z var diye. Kim vardı? Abi benim aklım karıştı. Gerek yok. İkisinden biri vardı işte. Rün'e doğru mu girmişim? Doğru girmişim. Başka bir şeyle uğraşıyordum. Bir anda videoya girdim. O yüzden böyle şeyim. Senin yıldırımına ben var ya. Canon sıkıntı bir kahraman ya. Harbiden sağlam da bir kahraman. Güzel. Sen böyle hasarlar yersen erken ölürsün bu arada. Umarım böyle oynamaya devam eder. Biraz da safe oynaması lazım bence. Biraz agresif yapıyor. Hiç bilmeyen biri sıkıntıya düşer de biz düşmeyiz herhalde ya. E'sini kontrol etmem lazım sürekli. Ölmedin mi sen cidden? Level aldı var ya. Level almasa sanırım ölüyordu. Düşmeyiz müşmeyiz dedik, adam bizi kesti. Hayırlı uğurlu olsun ne diyelim. Ama sıkıntı yok ya. Ufak bir hataydı sadece. Şu koridora hızlıca yetişeyim abi. Abi minyonu kaçıracağım bile bile oynuyorum ya bir de. O çok sinir bozucu bir şey. Şunu da alayım. Güzel. Rakip kayıp atacağım çünkü geri çekili attım çünkü e, Cannon'ın nereden çıkacağı belli değil. Şimdi Cannon'ı yakalamak için şu anda sadece safe farm yaparak bile yakalarım. Yani mesela çoğu insan bunu yapmıyor. Abi adam benim önüme geçti değil mi? Yapacak bir şey yok. Bir kill'i verdik. Hani sıfıra sıfır oynadık. O da beni kesebilirdi. Ben de onu kesebilirdim. Şu anda ne yapacağım abi? Farm bekleteceğim. Sonra yoluma bakacağım. Güzel. Böyle sürekli dürteceğim. Bu bir de benden önce beş olacak sanırım. O yüzden ona göre oynamam lazım. Bir dakika abi. Şu minyonu tabii ki de kaçırmayayım. Onun haricinde çok hasar ya. Fazla hasarı var ya. Harbiden bu ne abi? Tek seferde beni bu kadar yok etmesi sıkıntı.
Şöyle geri doğru çıkayım biraz. Dediğim gibi biraz temkinli oynayacağım. İlk kill'i ben verdim zaten. Adama bir fırsat verdik. İkinci fırsatı vermeyelim bari. Kesebilirdi mesela yine. Ulti falan atsa. Biraz daha hasar verirsem kesebilir miyim diyeceğim de adamın canı doldu ya. Mecbur full artı full safe oynayacağım. Şunu alayım abi. Şunu da alayım. Öldü. Öldü de ben de öldüm. Bu biraz kötü mü oldu iyi mi oldu açıkçası emin değilim. Mana çizmesini alalım. Şuradan şunu alalım. Bunu da alalım. Şimdi şuradan Luden'in feryadını bir yapıştırıyorum. Şu E'yi bir fullleyelim. Şu anda iyi bir durumda olduğumuzu söyleyebilirim ya. Kennen Okay'ı fena değil de ben bir yerden sonra herhangi bir etkisinin kalabileceğini düşünmüyorum benim adına, adıma. Zhonya'yı falan da çekersem özellikle. Kanka tek de bu kadar hasar verme Allah aşkına, bu ne ya? E'yi de vursa kesmişti beni, bu şaka mı? Erik de yok. Tamam. Tamam. Ulan eriğimiz yok. Erik olsa iyiydi şu anda. Ulti geliyor ama. Güzel. Erik çıktı. Ulan geri çıktı. Kesme ihtimalim çok yüksekti de. Geri çıktı, yapacak bir şey yok. Ama tutuştur falan geliyor. Bence ben bunu kesmeye oynayabilirim. Ölmedin mi? Nasıl ölmedi ya? Sıfıra sıfır oynadı yine. Elimden çok güzel kaçtı. Abi ejdere dönmüyorum. Şimdi döneceğim. Aha öldük. Yapacak hiçbir şey yok. Çok kötü oynadım. Aşırı kötü oynadım. sıfır üç, sıfır iki, bir üç.
Şunları bir yapıştırayım. Keşke erken gitseydim, en azından ejderi alsaydık. Adam canını doldurmasına bile izin verdim. Ben şu anda ne yaptığım hakkında hiçbir fikrim yok. Kelimeyi bile yanlış söylüyoruz abi. Şu telefona alışmam lazım ya. Telefondan mı benim mi kolsuzluğumdan açıkçası bilemiyorum da. Bir kolsuzluk var üzerimizde. Bir dakika abi. Abi yok ya harbiden. Çatır çutur eziliyoruz şu anda. Düzeltebilir miyim? Farkı iyice açtı ama. İmkansız değil ya. Ben böyle başladığım maçları M V P ile falan bitirince çok şey oluyorum ya. Mutlu oluyorum. <laughs> Umarım öyle biter. Şu anda her ne kadar iç açıcı olmasak, bir dört oynasak bile bir yerde düzeltiriz diye düşünüyorum. Umarım doğru düşünüyoruzdur. Seni de alayım abi. Şu aşağıya doğru gideceğim. Biraz geç mi kaldık? Abi canlara bak ya. Bu nasıl bir iş ya? Caitlyn haklı da ben niye bu kadar kötüyüm? dört bin dokuz yüz gold. sıfır dört bir beş sıfır üç. Alt koridor hariç herkes kaybediyor. Şu anda o kadar sıkıntılı bir durumdayız ki. Bakayım Canon, e, Teemo ne yapacak çok merak ediyorum. Az çok biliyorsa abi oradan sağ salim çıkar Ace ile birlikte. Hecarim ben sanki kasmışım gibi benim farmı alıyorsun ya. Harbiden beyinsizsin ya. Mid'e niye geliyorsunuz abi? Şu anda mid'e kimsenin gelmesine ihtiyacım yok. Zaten iyi bir durumda da değilim abi. Kenan aşağıyı yarıyor. Hiç kimse gitmiyor bak. Şuradan dolaşacağım mecburen. Saldır da o adam beni tek tek keserse görürsünüz. Güzel. Her şeyi atarım şu anda. Her kile ihtiyacım var çünkü. O pink totemi şey kırsın. Ben hızlıca midi ittireceğim. Sonrasında base'imi atacağım. Bu niye benim peşimden geliyor ya?
O midi açarsak süper olur da. Açabileceğimiz durumda değiliz gibi. Tamam. Şöyle bir geri doğru çıkacağım. Şuraya bir tehlike atacağım. Zed falan oraya doğru döndü. Ben de döneceğim de. Ultim de gelirse çok daha iyi olabilir. Jhin geliyor. Güzel. Mecburen çıktım. Şurada base atacağım. Abi bu Caitlyn'in oyun, oyunu kazanması lazım. Ben okey kötüyüm de. Bu adam hak ediyor yani. Bunları yakalayamayız değil mi? Abi adam çok sıkıntı. Bu nasıl bir hasar? Yanlış kişiye ulti attı bu arada. Cannon'a atacaktı büyük ihtimalle. Bana kaç gold lazım? dokuz yüz elli. bir altı oynuyorum. Yuumi benden daha çok kasmış ya. Ejder gitti büyük ihtimalle. Topladılar orayı diye düşünüyorum. Güzel. Hecarim'e bak ya. Hecarim ne yapıyor? Anlamadım gitti. Böyle maçlarda takım kötü olunca, takımda veya iki üç kişi kötü olunca en azından iki kişi iyi olsun ki bir ihtimal maçı toplanması lazım. Şu anda ben de iyi başlamadığım için sıkıntılı bir durumun içerisindeyiz yani. Şuradan hızlıca midi ittireceğim. Derken aşağıya gitsek daha iyi olabilir gibi. Tamam abi. Alt kuleyi tutmamız lazım. Umarım açamaz. Tamam. Teemo umarım onu kesmeyi başarır. Of, süper oldu. Bu shutdown var ya benim o kadar çok işime yarayacak ki. Ya belki baştan beri izleyenler diyecekler işte şöyle kötü oynuyorsun, böyle kötü oynuyorsun ki bunu diyen çok oluyor. Çok da takılmıyorum artık. Her şeyimi atmaya çalıştım. Benle birlikte neden Hecarim de ölüyor onu da anlamış değilim de neyse. Rakip umarım erken baron yapmaz. Harbi sıkıntı olur bizim için. Caitlyn de umarım ölmez.
Ulan şu tank var ya, şu, şu Caitlyn'i tank oynamak isterdim bu arada soloda. Harbi diyorum, böyle Nautilus falan oynayıp. Çünkü bu adam hasar çıkartıyor. Her türlü yok ediyor. Bunun bir de tankı olsa her türlü oyunu taşırdı. Umarım Baron'a yetişiriz. Diyeceğim de rakip girmedi büyük ihtimalle. Cannon'ı tutmamız lazım diyecektim de. Abi çıktı ya hepsi ya. Tahminimce Baron alacaklar da şurayı tutmamız lazım. Şurayı da tutmamız lazım. Şu aşağıya da ittireyim. Şu anda yapacağım bir şey yok. Ben Baron'a gidersem ben de öleceğim. Zaten kendine hayrı olmayan biriyiz şu anda. Şurayı bir tur daha ittirip base atsam fena olmaz da. Şöyle bir base'imi atacağım. Zed sanırım bende ya. Umarım yetişmez. Gayet güzel. En azından çıktık abi. Rabadon'u da alayım. Ultiyi falan biraz daha toplu yerlerde kullanmak istiyorum. O yüzden atmadım. Bir dakika abi. Güzel. Kesemedik mi onlara? Jhin alt koridoru ilerletiyor. Bir dakika. Hangi tarafı tutacağımızı bilemiyoruz ki. Güzel. Midi açmamaları lazım. Midi açıyorlar. Her şeyimi atacağım abi sana. Sen buradan çıkma diye, biliyor musun?
Caitlyn base'de mi bekliyor harbi ya? Tamam. Güzel. Üç tarafımız açıldı ama sıkıntı bu. Hadi be. Öldük. Öldük. Yapacak bir şey yoktu orada. Şuradan parçalanmış kraliçenin tacını alsam belki iş yaparız. Hafiften toparladım ama hala iyi durumda olduğum söylenemez abi. Ya senin gibi Hecarim'in ben var ya. Harbiden ağzımı bozacağım ya. Bu ne ya? Lan ben biraz toparladım da bu adamların hiç toparlama niyeti yok. sıfır on bire bir yedi oynuyorlar. Nasıl beceriyorlar bunu bilmiyorum. Harbiden bilmiyorum. Bak ben dört sekiz oynuyorum. Harbiden şu anda şey diyorum mesela. Ulan bu Caitlyn'e maçı kaybettireceğiz şaka maka diyorum. Keşke iyi başlasaydım, iyi devam etseydim. Ben yine diyorum bak bir şekilde toparlarım. Ama şu davarlar toparlar mı onu bilmiyorum. Abi rakip baronu alırsa oyun yüzde yüz biter gibi. Yapacak bir şey olur mu ondan sonra bilmiyorum. Üç taraf açık olmasa derdim mesela. Bir şekilde tutarız da şu anda harbiden sıkıntılı bir durumun içerisindeyiz. Tamam. Ölmedi mi o? Bir dakika. Abi yok. Gerçekten. Çok ya hasarımı falan merak ettiğim için bekleyeceğim. Umarım oyuna bilmiyorum ya. Gerçekten bir şey demeyeceğim. Bakacağım. Sadece istatistiklere, istatistiklere bakıp kapatacağım videoyu. Master ona düştük sanırım. on damgaya. Zaten otuz damgada Grandmaster'a çıkılıyordu. Şöyle bir bakalım kim ne almış. Şu oyuna iyi başlasaydım harbiden iyi devam edebilirdim de. Sonrasında bizi de bozduk. Böyle değişik bir şey vermiş. Hasarım ne kadar? Bak işte. Oyunda en çok hasar veren ben olmama rağmen kaybettim. Skor olarak iyi değiliz ama bunu tahmin ediyordum. Yani yapacak bir şey yok. Ben dediğim gibi mesela şurada on killi falan olsaydım yine bir ihtimal taşırdım full item alıp. Herkese iyi seyirler.